Bu şey herhalde. Bakır zannediyorsunuz herhalde siz bu altını. Aleykümselam Emrah. Sen akşam yayınlara geliyorsun zaten Kazım abi. Yavaş yavaş işi de öğrendin sayılır diyelim. Birazcık pratik ve bilgi lazım sana. Az. Günlük bir iki gram arası. Yoğunluğa göre. Benim bölgem için konuşuyorum. Benim bölgem için konuşuyorum. <clears throat> Sağ ol Emre. Alet burada zaten. Aletin hiç yeri değişmiyor. Şunun altlarına mikronlar doldu ama demir tozu var. Şurada. Şurada var. Yani bu aslında bu şu görünüyor ama birazdan aha o da gitti demir tozunun altına. Tek tük denk geliyor yani. Ve aleyküm selam Zaman Baba. Her akşam konsantre çalıştıralım ya. Sorusu olan arkadaşlar istek göndersinler, sesi alayım. Hazır kalabalık da yok. Bugün bin bin iki yüz kişi falan oldu. Çoğu soruya cevap verememiş olabilirim. Mehmet abi hoş geldin. Yani sadece izliyorsunuz. Sorusu olan yok mu? Maşallah insanlar şu an daldı abi. Çıkacak altını bekliyorlar. Gel bakayım J J. İstek gönder. Aleykümselam Hidayet, hoş geldin. Karadeniz altını. Evet, sese gelmek isteyen yeni başlayan arkadaşlar varsa alacağım. Su çok hızlı akıyor. Yok. Konsantre savaklarda aynı yatırma savaklar gibi. Şuralarda bentler var. Kendinden görüyorsunuz bentler. Şurada girdap etkisi oluşturduğu zaman malzeme sadece şu alanda birikir. Bazen şu araları da tırtıllıdır. Hatta göstereyim de öyle bakın. Bakın görüyor musunuz tırtılları? Bakın arada şurada altın var bakın. Küçük parça dedim ya. Şu bölgeler